Merhabalar, Vodanet'ten ben Mustafa Uğurlu. Bugün sizlere Jabra'nın üretmiş olduğu speaker, yani toplantı odaları için hoparlör ve mikrofon görevi gören Jabra Speak serisinden Jabra Speak yedi yüz on modelinin kutu açılışıyla teknik özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Önceliğimiz kutu açılışı. Kutu açılışımızda paket içerisinden taşıma çantasıyla beraber speaker'ımız gelmektedir. Ayaklı bir konumlandırmaya sahiptir veyahut da düz bir şekilde de masanızın üstüne konumlandırabilirsiniz. İçerisinden kullanma kitapçıkları çıkmaktadır. Bu kullanım kitapçıkları sayesinde cihazımızın daha çok performanslı bir şekilde kullanmanıza yardımcı olabilmektedir. Cihazımızın arkasında görmüş olduğunuz gibi gizli bir Bluetooth algılayıcımız mevcuttur. Yani bilgisayarlarımızda Bluetooth alıcısı yok ise veyahut da sağlıklı çalışmıyor ise bu Bluetooth sayesinde direkt eşleştirip kullanabiliyoruz. Bluetooth özelliğinin yanı sıra bilgisayarlarımızda U S B olarak da kullanabileceğimiz bir kablolama sistemi vardır. Ayrıyeten de bu kablo sayesinde de şarj edebiliyoruz. Bilgisayar üzerinden şarj edebilirsiniz veyahut da bir adaptör bağlantısı sağlayarak da şarj edebilirsiniz. Cihazımızın üzerinde ışıklandırmamız mevcuttur. Dokunmatik bir ekrana sahiptir. Görüşmeyi kapatma, açma, ses artırma ve ses alçaltma ve şarjımızın ne kadar kaldığını gösteren bir imlecimiz mevcuttur. Üzerinde Bluetooth işaretimiz vardır. İster bilgisayar ister cep telefonumuza tanımlayabiliriz. Bu Jabra Speak yedi yüz on modelimiz bir ile altı kişilik toplantı odalarında hoparlör ve mikrofon görevi görebilen speaker'dır. Bu speaker noise cancel özelliğine sahiptir. Yani gürültü azaltma özelliğine sahiptir. Bu gürültü azaltma özelliği nedir? Dış etkenlerden gelebilecek herhangi bir olumsuz kötü ses karşı tarafa iletmemeye yardımcı olabilmektedir. Toplantı odanızda konumlanmanızın hiçbir önemi yok. İstediğiniz şekilde oturabilirsiniz. Çünkü üç yüz altmış derece mikrofon kapsama özelliği mevcuttur. İstediğiniz konumdan konuştuğunuz zaman karşı tarafa sağlıklı bir sesin gitmesine yardımcı olabilecek güzel bir teknolojiyi barındırıyor. Güçlü mikrofonlara sahiptir. Bizim testlerimizde genelde altı kişilik değil de sekiz ve dokuz kişilik toplantı odalarında da en ideal çözümü sunabilen bir performansa sahip olduğunu direkt söyleyebiliriz. Şayet bizim toplantı odamız on kişilik veyahut da on beş kişilik dediğinizi duyar gibiyim. O zaman ne yapıyoruz? İkinci bir Jabra Speak yedi yüz on alıyoruz.
Ve ikisini birbiriyle eşleştirip iki ayrı cihazdan tek bir hoparlör ve mikrofon gücü elde edebiliyoruz. Yani iki teknolojiyi bir çatı altında toplayıp kapasite gücünü arttırabiliyoruz. Yani altı kişilikse on iki kişilik toplantı odasına hitap ettirebiliyoruz. Bu üçü ve dördüncü cihaz eklemelerine izin vermez. Sadece iki, yani iki cihazı tek bir cihaz gibi kullanabiliyoruz. Gerçekten de çok kullanışlı oluyor o zaman. Çünkü toplantı masamız büyük ve uzun olduğunu düşünürsek bir kablosuz mikrofonumuzu bir yere, ikinci kablosuz mikrofonumuzu bir yere konumlandırdığımız zaman olabildiğince özgür bir şekilde mikrofon ve hoparlör gücünü elde etmiş oluyoruz. Jabra Speak serisiyle ilgili Jabra Speak yedi yüz ondan bahsettik. Diğer videolarımızda Jabra Speak beş yüz on, dört yüz on ve sekiz yüz on modellerini incelemesini görebilirsiniz ve yeni üretime çıkmış olan Jabra Speak yedi yüz elli ürün videomuzu çok yakında izleyebileceksiniz. Cihazla ilgili bizlerden bir fiyatlandırma teklifi isterseniz veyahut da cihazın demosu ile ilgili bilgi almak isterseniz sıfır iki yüz on altı üç yüz kırk yetmiş altı kırk numaralı hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Cihazla ilgili daha fazla bir bilgi isterseniz de teknik veyahut da broşürle ilgili dokümanları elde etmek isterseniz de vodanet nokta com nokta tr adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.